Evet, bakıyoruz. Camlarımız buz tutmuş. Otobüsün camları şu an buz. Camlar buz tutmuş şu an. Gezdostum'dan herkese merhaba. Sevgiler, saygılar. Gününüz aydın, gönlünüz hoş, neşeniz bol olsun. Kıymetli izleyiciler, bugün hüzünlüyüm biraz. Çünkü 90 bin şehit verdiğimiz Allahu Ekber dağlarının altında şehitlikteyim şu an. Sarıkamış şehitliğinde. 14-15 yaşlarındaki çocuklarımızın şehit olduğu, donarak can verdiği, şehit olduğu şehitlikteyim. Duygulanmamak işten değil. Mekanlar cennet, ruhlar şad olsun. Size iyi seyirler. Anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar sizlere bu bölgeyi tanıtmaya çalışacağım. Hüzünümü çok görmeyin. Size iyi seyirler.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Kıymetli izleyiciler, burası Kars ilinin Sarıkamış ilçesinde bulunan Allahu Ekber şehitliği. 1914 yılında 91 askerimizin donarak şehit olduğu yer. İlk önce Allahu Ekber dağlarından bahsedelim. Allahu Ekber dağları Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum, Kars, Ardahan bölümünde Sarıkamış ve Kars'ın kuzeyinde uzanan dağlardır. Yüksekliği 3120 metre civarıdır. Bu dağların tepelerinde yıl boyunca kar hiç eksik olmaz. Kışın hele o kadar soğuk olur ki eksi 50 dereceleri bile aşar bazen. Sarıkamış Harekatı Birinci Dünya Savaşı Kafkas cephesinde gerçekleşmiş bir muharebedir. Bu harekatta Kars'ın tekrar Türk topraklarına katılması hedeflenmiş ve Ruslar ile savaşılmıştır. Ancak harekat büyük kayıplarla Türkiye tarihine yas olarak kalmıştır. Peki nasıl ve neden başladı bu harekat? İlk önce ona bakalım. Osmanlı İmparatorluğu ile Rus İmparatorluğu arasında yapılan 1877 ve 1893 yıllarında yapılan savaş Osmanlıların yenilgisiyle sonuçlandı ve Osmanlılar yenilince Batum savaş tazminatı olarak Rusya'ya verildi. Sarıkamış, Kars, Ardahan ve Artvin de Berlin'in anlaşmasıyla Rusya'ya bırakıldı.
Ruslar hala boş durmuyorlar. Kasım 1914'te Azap ve Köprüköy'e saldırıyorlardı. O zaman 3. Ordu Komutanı olan Hasan İzzet Paşa Rusları mağlup ediyor. Fakat Rus ordularını yakalamak yerine orduyu 15 kilometre geri çekerek büyük bir hata yapıyordu. Hali hazırda dağıtılmış olan Rus ordusunu toptan yok etmek ve daha önce kaybedilen Ruslara verilen toprakları geri almak amacıyla 22 Aralık 1914'te Sarıkamış Harekatı başlatıldı. O zaman doğu sınırlarımızı korumakla görevli 3. Ordu'nun gücü 125 bin asker. Bunun 75 bini silahlı asker, gerisi hizmete yardım ediyor. Taşıma birimleri, depo alayı, askeri polis, cephaneciler, yani geri hizmetteki olan askerlerimiz. 75 bini ise silahlı gücümüz. Silahlı gücümüz 75 bin oluyor o zaman. Osmanlı ordusunun karşısındaki Rus askerlerinin sayısı 100 bin civarı. Sayıca fazla olmalarına rağmen ağır silahlarda, topta, tüfekte, donanımda da bir üstünlüğe sahip Rus orduları. Ve Rus ordularına bu savaşlarda yardım etmek üzere gönüllü 4 tugay katılıyor Ermenilerden. İkisi bu Kars bölgesinde, ikisi ise İran cephesinde. 22 Aralık'ta hareket başlıyor. Başlıyor başlamasına da askerlerimizin çoğu Güney cephesinden, çölden geldiği için üzerlerinde sadece gömlek var. Kışa uygun bir elbise yok. Oysa ki Allahu Ekber dağlarında don var, buz var, eksi 30, eksi 50 derecede soğuk var. Almanya'dan askerlerimize gelecek olan kışlık elbiseleri getiren gemiyi de Rusya denizde batırıyor ve ne yazık ki askerlerimize yardım ulaşmıyor. Askerlerimiz yazlık gömlekleriyle kalıyorlar. Askerlerimizden 125 bin askerden 60 bini o gün hayatını kaybederek, donarak şehit oluyorlar. 40 bin askerimiz buzdan dolayı bacakları donanlar, kolları donanlar, yani bacakları kolları kesilenler var. Yaralı askerlerimizin sayısı 40 bin. Bu 40 binden 30 bini fazla sürmeden birkaç gün içerisinde onlar da şehit oluyor. Ve 10 bin civarı yaralı askerimiz kalıyor. Onlar da zaten savaşa katılacak durumda değil. Sonuç olarak 90 bin askerimiz donarak şehit oluyor. Gazilerimizden geriye kalanlar ve esir düşenlerin sayısı 10 bin civarı. Toplamda 100 bin askerimiz, orduda savaşacak eli silah tutan 100 bin askerimiz ordudan eksilmiş oluyor.
Kıymetli izleyiciler, bu açıklanan rakamlar tam net olmayabilir. Çünkü araştırıyorum, bazı kaynaklara bakıyorum 30 bin, 35 bin yazıyor. Bazı kaynaklarda 60 bin yazıyor. Bazı kaynaklarda 90 bin, 100 bin yazıyor. Yani ben en çok geçen rakamı aldım. Yani en doğrusunu Cenab-ı Allah biliyor. Mekanları cennet, ruhları şad olsun. Kıymetli izleyiciler, karşıda gördüğümüz dağlar Allahu Ekber dağları. 90 bin askerimizi şehit verdiğimiz dağlar, işte o dağlar ve o dağların etekleri. Şehitliğe geldiğinizde gözlerinizden yaşlar kendiliğinden akıyor. Şehitlerimizin adları, soyadları, yanda memleketleri, bir de yanında yaşları yazıyor. İşte insanı duygulandıran tam o an. Yaşlarına bakıyorsunuz ki 14-15 yaşlarındaki çocuklar bile var. İşte tam orada dayanamıyorsunuz ve gözlerinizden yaşlar kendiliğinden dökülüyor. İşte bu topraklar bu şekilde kazanıldı. 14-15 yaşındaki çocukların askere gitmesiyle, şehit olmasıyla kazanıldı. Onların kanlarıyla sulandı bu topraklar. Fakat günümüzde hala vatanı parçalamaya, bölmeye çalışanlar var. Fakat bizlerde bu iman gücü olduktan sonra kimse bir şey yapamaz Allah'ın izniyle. Sarıkamış nedir bilir misiniz Sarıkamış? Karın kurşun olup yağdığı, ayazın bedeni bıçak gibi parçaladığı, nefesin buhar olup uçtuğu yerdir Sarıkamış. Evdeyken anaların üşümesin diye üstünü örttüğü 14-15 yaşlarındaki çocukların Allahu Ekber dağlarında buz kesip donduğu yerdir Sarıkamış.
Sarıkamış'ta dondurucu soğuk altında askerlerimizin durumunu Kurmay Subay Şerif Bey Sarıkamış adlı kitabında şöyle anlatıyor. Yol kenarında karların içinde çömelmiş bir asker bir yığın karı kollarıyla kucaklamış, titreyerek, feryat ederek dişleriyle kemiriyordu. Kaldırıp yola sevk etmek istedim, beni hiç görmedi. Zavallı çıldırmıştı. Bu suretle, bu şekilde belki bir günde 10.000 kişiden fazla askeri karların altında bıraktık ve geçtik. O günleri bir Rus subay şöyle anlatıyor. İlk sırada diz çökmüş 9 kahraman var. Mavzerleriyle nişan almışlar, tetiğe asılmak üzereler ama asılamamışlar. İkinci sırada cephane taşıyanlar var. Sandıkları bir avuçlamışlar ki kainattan hırslarını almak istiyorlar gibiler. Öylesine kaskatı kesilmişler. Ve sağ başta binbaşı Nihat, dimdik ayakta, başı açık, saçları karlarla beyaza boyanmış, gözleri karşıda. Allahu Ekber dağlarındaki son Türk müfrezesini teslim alamadım. Çünkü bizden çok evvel Allah'larına teslim olmuşlardı. İşte bir Rus subayı böyle anlatıyor Sarıkamış'ı. Kıymetli izleyiciler, Sarıkamış Harekatı için birçok şeyler söylüyorlar. Yani diyorlar ki şehitlerimizin hepsi tek kurşun atmadan dondu efsanesini milletimizi inandırıyorlar. Buna inanırsak eğer, şehitlerimize saygısızlık yapmış oluruz. Şehitlerimize ve gazilerimize saygısızlık yapmış oluruz. Çünkü burada askerlerimiz kurşun atmışlar ve şehit vermişler. Çarpışmışlar yani. Tamam, askerlerimizin büyük bir bölümü donarak şehit olmuşlar. Fakat bunun yanında karşılıklı çarpışmışlar, savaş etmişler. Gazilerimiz olmuş, şehitlerimiz olmuş. Eğer tek bir kurşun atmadan şehit oldular kelimesini söylersek şehitlerimize gerçekten çok büyük saygısızlık yapmış oluruz ve bu da doğru değildir zaten. Yani tek kurşun atmadan savaştı kelimesi doğru değildir. Kurşun atılmıştır, savaş olmuştur ve donanların yanında yaralanarak şehit olanlar da vardır. Gazilerimiz de vardır, şehitlerimiz de vardır. Bunları hiçbir zaman unutmayalım.
Kıymetli izleyiciler, bu gördüğünüz satırlar askerlerin annelerine, babalarına ve zevcelerine ve askerlerin annesinin, babasının zevcelerinin de askerlere yazdığı mektuplar sergilenmektedir. Mektuplardan birkaç tanesini okudum. O kadar içten, o kadar doğal ki. Duygulanıyorsunuz. İnsanın gözünde yaşlar durmuyor. Kendiliğinden akıp gidiyor. Sizlerin de gelip buralara gelip bu müzeyi görmenizi, şehitliği ziyaret etmenizi, şehitlerimizin ardından Fatiha göndermenizi isterim. İnanın ki o kadar duygulanıyor ki insan. Mutlaka gelin görün derim. Bu memleket nasıl savunulmuş, nasıl kurtarılmış, nasıl günümüze kadar gelmiş, bunları bir görün derim. Müzede gördüğünüz şu an Allahu Ekber dağlarından geçişi askerlerimizin durumunu anlatıyor. Soğukta ne haldeler. Kıymetli izleyiciler, müzede her şey açık açık sergilenmiş. O günkü kullanılan araçlar, gereçler, revirin durumu, yani askerlerin, yaralı askerlerin tedavi edildiği hastanenin, revirin durumu, askerlerin yemek yapmada kullandığı malzemeler, yani her şey açık açık sergilenmiş, insanı alıp ta o günlere götürüyor. Allahu Ekber dağlarında vatanı için şehadete yürüyen aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Kıymetli izleyiciler, beraber gezdik ve beraber duygulandık. Bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.